Hamlet'teki o Hamlet'in sözü çok önemliydi. O saraya çağırdıkları zaman verdiğim sözleri lütfen abartmadan okuyun. Eğer abartacaksanız şehir tellağını okuturum daha iyi derdi ya. Ama burada bir bağırma yoktu, bir şey yoktu. Replikler oturmuştu gerçekten. Ben 10 üzerinden 10 verdim. Yani gerçekten
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
harikaydı. Yani emeğinize sağlık. Yani o sahnenin dinamiğini yansıttınız.
Çok teşekkürler.
Gerçekten o noktada seyirci sonraki devam edecek mi? Onu da şey yapalım.
Şöyle biz Mart'ın ilk haftası işte görüşmelerimizi sürdürdük. Yüksekova ve Hakkari turnelerimiz olacak. Sağ olsun Rektör Bey de yardımcı oldu.
Evet.
Yani
Çünkü sonuç itibariyle 100. Yıl Üniversitesi'nin bir topluluğu, bir sosyal etkinlik.
kesinlikle.
Bu noktada hocamız gerçekten.
Aynen işte çok teşekkür ediyoruz sizin aracılığınızla.
Evet.
Şöyle hocamız da şunu düşünüyor. Hani süreç nereye doğru evrilecek?
Evet.
Pandemi süreci sonuçta yani o dönemde eğer çok fazla vaka sayısı artarsa muhtemelen bütün herkes gibi biz de köşemize çekileceğiz.
Ama önemli olan ortada pişmiş bir yemek var.
Kesinlikle öyle.
Her zaman her yere gidebilecek.
Aynen öyle.
Yani çünkü sonuç itibariyle bir 100. Yıl Üniversitesi tiyatro toplumunun bir de misyonu da var. Yani değil mi?
Evet.
Misyonu da şudur. Buraya gelen öğrencilerin sizin aracılığınızla bir şeyden uzaklaşması, bir amaca odaklanması, bir üretim yapması.
Kesinlikle öyle.
Mesela Abdullah'ın üstünde bir misyon oluştu. Yani Abdullah bir okula gittiği zaman mutlaka bir tiyatro topluluğu kuracaktır.
Kesinlikle öyle.
Ona bir yol verecektir. Çünkü bayağı oynamış, yönetmenlik yapmış. Bırakmak istese de bırakmayacak. Yani bu noktada bir üniversitenin tiyatro topluluğu bence çok ehemmiyetli işler yapıyor.
Çok teşekkürler. Şöyle ki şöyle örnek vermek istiyorum. Bazı bizden mezun olan arkadaşlar ve tiyatro topluluğunda bulunan arkadaşlar gittikleri ilde yani o atandıkları okulda bir tiyatro topluluğu kurup çocuklardan oluşan bir tiyatro topluluğu kurup sahneliyorlar.
Evet. Sonra kuruyor.
Bu da çok hani hoşumuza gidiyor. Şöyle ki hoşumuza gidiyor. Komün bir şekilde yapılmış bir şey var. O emeği alıp başka başka çocukları sevindirmek, başka başka çocukları sahneyle tanıştırmak hani çok sevindirici, çok gurur verici bir şey. Bu kapsamda işte ben hani 100. Yıl Üniversitesi diyoruz. 100. Yıl Üniversitesi'nin idari amirlerine, şube müdürlerine, özellikle başkanına, SKS başkanına ve rektör beye çok teşekkür ediyorum. Hani bize bu imkanları sağladıkları için. Şöyle ki biz Gençlik Spor Bakanlığı ofisi 100. Yıl Üniversitesi'nde açıldı.
Evet, kuruldu.
Açıldığı yer bizim topluluklar.
Doğru, evet.
Evet, topluluklar
Topluluk oldu. Çünkü ben de bir dönem orada doğaçlama tiyatro topluluğunu bir yıl boyunca çalıştırdım.
Kaldırıldı. Şimdi bir tek ki topluluğun odasına karışılmadı. Bir tiyatro topluluğu, bir de halk oyunları.
Evet, tam ikisi de karşılıklı köşelik.
Aynen karşılıklı, aynen. Şimdi baktığımızda geriye doğru demek ki iyi işler yapmışız ki, önemli işler yapmışız ki ya da akılda kalıcı işler yapmışız ki hani tiyatro topluluğu veya halk oyunları veya rock topluluğu işin içine girdiği zaman dokunmayalım. Onlar etkinlik yapan topluluklar.
Evet.
Şimdi sürece baktığımızda pandemi döneminde bir tek tiyatro topluluğu etkinlik yapıyor. Bu da çok önemli. Üniversitenin
Prestiji bu bir noktada.
bütün üniversitelerin gerçekten reklama ihtiyacı var.
Evet.
Yani şöyle ki reklama tabii kendini kanıtlamış üniversiteler de var. Ama yani o üniversite bir reklama ya da ne bileyim bir anlatıya sahip olmalı ki hani kendini diğer üniversitelerin, önde gelen üniversitelerin arasında bulabilsin.
Yani işte yani lise yıllarını tiyatroyla geçirmiş bir genç mesela bu noktada dediğin nokta çok önemli.
Hı hı.
Yani iki üniversite arasında seçim yaparsa işte hangi üniversite, yani doğaya geleceksen bu mu bu mu, bir tiyatro topluluğuna baktığı zaman hangi oyunlar çıkmış?
Sosyal aynen.
Mesela dediğin gibi Keşanlı Ali'ni koymuşlar. O da çok önemli değil mi?
Tabii yani biz Nuri, aynen.
İzmarit İzmarit Nuri benim başyapıtım yani.
Tolga Evren Tolga oynamıştı.
<laughs> Değil mi? Değil mi?
Evet.
Orada Tolga Evren, ben onu izlediğim zaman bir Antigone'nin şeyine girişi gibi ya, tam böyle bir şey anlatıcı şeyle ey şey ahali falan <laughs> değil mi?
Aynen öyle. Aktörü gibi girişi aynen.
O bilmem, o bana öyle gelmişti. Sana nasıl gelmişti bilmiyorum.
Tabii yani kesinlikle öyle. Şöyle biz bir de üniversitede sadece Keşanlı Ali'nin dışında Murat Mungan'ın başyapıtlarından Taziye'yi, Mahmut ile Yezida'yı, Ken Kesey'in filminde kitabından uyarlanmış Gugu Kuşu'nu, Jack Nicholson da filmini oynamıştı.
Taziye oynadınız değil mi? Mahmut Cizdi'den. Hmm,
Yani oynanmıştı bu. Gugu Kuşu'nu oynamıştık. Daha sonra hani yine Turgay Nar'ın, Vanlı bir yazar. Turgay Nar'ın Divane Ağacı'nı oynamıştık. Kendisiyle de iletişime geçmiştik.
evet. Müfettiş, ya ben o zaman konservatuvara hazırlanırken müfettiş oynuyordu. Benim bir arkadaşım da vardı.
Evet. Hı hı.
Onlar da müfettişi oynuyordu. Google'ın müfettişi oynuyordular.
Evet.
Ama baktığınız zaman o günden bugüne inanılmaz bir repertuar ortaya koymuşlar.
Evet. Bu bizim yol göstericimizdir. Yani bizim geçmişimiz, biz her zaman geçmişe bakarak önümüze yani bir program çiziyoruz.
Evet.
Yani ne altında kalıyoruz ne çok üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Çünkü çok üstüne çıkmaya çalışırsak da altında kalmış oluruz. O yüzden yani stabil bir şekilde yani tiyatroya, sahneye hani destek vermek istiyoruz.
Sahneye yakışıyorsunuz yani <laughs> öncelikli olarak.
<laughs> Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Bir tıbbiyeli olarak <laughs> tiyatro hayatına ne kattı?
Evet.
Yani gerçekten.
Şöyle, ben tiyatroya geçen sene başladım 3.
Evet. Hı hı.
sınıftayken ve yani hani gerçekten hem hayatı yaşayış kalitem hem derslerimin seviyesi tiyatro ile birlikte çok böyle büyük bir şekilde arttı. Yani hani başlamadan önce aslında birazcık şüpheliydim.
Hı.
Tıp da çok yoğun bir program.
Evet.
Tiyatroda hani öyle herhangi bir hobi değil.
Yani üçüncü sene daha bir şey oluyor.
Evet.
Özellikle farmakoloji, anatomi derslerin yoğunluğu
Evet, zor da bir seneydi. Hani tiyatroda öyle öylesine yapılacak bir hobi değil yani gerçekten çok emek vermen gerek.
kesinlikle emek istiyor.
Birazcık korkarak başladım aslında. Hani yarıda bırakır mıyım? Bir de bir yerden sonra roller falan da dağıtıldı.
Hı.
Birazcık böyle işte şüpheyle gittim ama sonrasında şöyle bir şey oluyor. Yani bu benim için geçerli daha doğrusu. Sadece tıp okuduğum zamanlar ilk 2 sene böyle çok fazla işte derslerden koptuğum, böyle sosyal hayatımdan koptuğum, sıkıldığım dönemler olurdu ve hani o yüzden daha çok büte ders bırakırdım mesela. Çünkü direkt çalışmazdım, sıkılmıştım hani bu büte kalsın derdim. Ama tiyatroyla birlikte böyle hem tiyatroda çok yapmak istediğim ve zevk aldığım bir şey olduğu için beni zinde tuttu diyebilirim. Hani ne sosyal hayatımdan böyle koptuğum bir dönem oldu, ne dersleri direkt bıraktığım bir dönem oldu. O yoğunluğun içerisinde hem tiyatroya hem derslere eşit şekilde, dengeli bir şekilde zaman ayırabildim. Ve hani güzel, yani her anlamda güzel oldu benim için.
Evet. Sahnede iyi yakışmıştın. Yani zaten oyunun şeyine göre bir tipoloji olarak
Teşekkür ederim.
Evet.
da değil mi? Çok iyi olmuştu. Bir şeye baktığımız zaman Boşnak tarzlarına uymuştu.
Evet.
Abdullah, senin hangi oyunları yönettin? Onların üzerine biraz herhalde aklında var değil mi? Atandığın zaman bir okulda bir tiyatro topluluğunu yönetmek, onlarla abilik etmek, bir ışık saçmak.
Evet. Tabii ki de hani üniversitenin tiyatrosuna girdikten sonra bir de öğretmenseniz bu hayatınıza çok etkiliyor ve hayatınızın gelecek dönemlerini de çok etkiliyor. Tabii ki de mezun olduktan sonra ve bir okulda öğretmen olarak çalışmaya başladıktan sonra yapabildiğim kadar hani tiyatro yapmak istiyorum. Daha önce Şeymus'la beraber ilk sahnemi almıştım Divane Ağaç oyununda.
Hmm,
Ondan sonra onun yönettiği Keşanlı Ali'de oynadım. Mahmud ile Yezda. Ve şeyde oynadım en son Kuşalbay. Bir de kendi yönettiğim Pal Sokağı Çocukları var.
hmm,
Ferenc Molnar'ın çocuk romanı olarak yazdığı, sonradan tiyatro oyununa evrilen, çevrilen bir oyundu.
hmm, hmm. Çevir.
2019 yılında onu üniversitenin tiyatrosuyla beraber çalışmıştık.
Evet.
O oyunda da oynamıştım. Kendi yönettiğim oyunda çok zevkliydi, güzel bir işti.
Yani Ama yönetmenlikle oyunculuk arasında fark nasıl?
Şu şekilde oluyor aslında, oyuncu olduğun zaman en başta sadece kendinden sorumlusun, bir kişiden.
Değil mi?
<laughs> Ama yönetmen olduğun zaman Pal Sokağı Çocukları 33 kişilik bir oyundu ve 33 kişiden de sorumlusun. Onun herhangi bir aksesuarı eksik olduğunda veya da rolünde bir aksaklık olduğunda yine ilk ilgilenmesi gereken kişi yönetmen. Hani oyuncu tek bir kişiden sorumluyken yönetmen bütün ekipten, ışıkçısından dekorcusuna, makyajına kadar hepsine koşturmak zorunda. Biz de bu Kuş Albay oyununda Şeyhmus'un emeğini ödeyemeyiz yani bu açıdan.
Evet. Yani biri de şunu da geliştirmiş mesela sizi. Mesela birçok üniversite öğrencisi kendisini bir topluluk önünde ifade edemezken mesela oyunun son kısmında sen çıktın, gayet iyi bir şekilde ifade ettin. Bunu gerçekten yapabilmek bile çok önemli. Mesela tiyatronun bir de bu topluluk önünde konuşma kendisini geliştirmesini sağlıyor.
Kesinlikle.
Sen bir de şunu sorayım, yani genelde hani her oyun oynayan tiyatrocu hayalinde kurguladığı bir oyunda bir şey vardır, karakter vardır. Ne yani, neyi hayal ediyorsun, ne oynamak isterdin?
Zor bir soru oldu ama
Zor değil aslında. <laughs> Yani hiç
şöyle söyleyeyim o zaman, hani okuyup etkilendiğim ve hani keşke şunu oynasam dediğim veya da okurken oda içerisinde hayalen oynadığım bir şey Ermişler ya da Günahkarlar oyununda gazeteci Styler role başlıyor. Gazeteci olarak bir tımarhaneye gidiyor, bir tane hastayı araştırıyor. Oyun öyle bir yere gidiyor ki bir bakıyor kendisi deli gömleği giymiş, hasta olmuş, gazeteci olarak başladığı oyunu deli olarak bitiriyor. Doktor Farrer de onun tam tersi. Deli olarak başlıyor, doktor rolü yapıyor, en son gazetecinin yerine geçiyor ve çok hani tatlı oynanası bir oyun. O rolde oynamak isterdim.
O rolde oynamak isterdin.
Evet.
Herhalde ileriki zamanlarda bir topluluğun olsa hemen onu yöneteceksin. <laughs> Değil mi yani?
Evet, o da planlarım arasında var.
<laughs> Değil mi? Mesela öyle. Yani Gamze, senin var mı öyle kafanda oynamak istediğin gerçekten ya da bir tiyatroya gittiğin zaman, bir oyunu izlediğin zaman kendini o karakterin yerine koyup ya işte ben bu olsaydım bunu böyle oynardım, daha iyi oynardım dediğin hiç geçti mi aklında?
Yani kafamda böyle spesifik bir rol yok ama daha çok sanırım böyle güçlü bir kadın rolünde hani dünyayı değiştiren bazı kadınlar var mesela. Onlardan birini canlandırmayı isterdim.
Mesela Afife Jale değil mi? Değil mi?
Evet, <laughs> yani Gerçekten güzel olurdu,
<laughs> Tık o zaman bir
Aynen öyle.
evet.
Afife Jale'nin mesela o tiyatro yıllarını okuduğun zaman mesela Afife Jale'nin o tiyatroyu basıldığı zaman erkek kılığına kaçtığı ya da çatı katına kaçtığı dönemler,
Kesinlikle.
Evet.
değil mi? Afife Jale <laughs> yani Şehmus, senin oynamak istediğin var mı?
Seneye bunu mu oynasak acaba?
Ben her zaman Shakespeare'den yana oyumu kullanırım, Hamlet.
Hangisi? Hamlet. Oo, değil mi?
Yani benim için onun Kürtçe versiyonunu da izledim, Türkçesini de izledim. Bir de aynen öyle.
Şey, Murat Bakki'den mi? <laughs> Değil mi? <laughs> Hamlet.
<laughs> Yok şey onu Diyarbakır Şehir Tiyatro
Oğlum. <laughs>